Herkese merhabalar. Uzun süredir üzerinde çalıştığımız ve sizlerle artık paylaşmaya karar vermiş olduğumuz bir bağ evi, çiftlik evi projemize, projemizde sona gelmiş bulunmaktayız. Şimdi diyeceksiniz ki ekonominin bu kadar kötü olduğu bu süreçte, enflasyonun yüksek olduğu bu süreçte ev yapılır mı, inşaat işine girilir mi? Yanılıyorsun. Asıl bu süreçte yapılacak bir ev, bir yatırım sizi daha üst segmentlere taşıyacaktır. Yapacağımız bu köy evi sizi yanıltmasın, muhteşem bir lükslükte villaların, düşündüğünüz villa projesinin daha daha üstünde bir proje olacak. Ve sizler bizlere ulaşarak bu evden isteyeceksiniz. Biz de size yardımcı olacağız. Tam şu saatlerde ekip arkadaşlarımız gerekli malzemeleri alıyorlar. Tuğla, demir, ne gerekiyorsa hepsi hazır. Ve biz bu işe başlıyoruz. Sizlere kısa zamanda yapmış olduğumuz o muhteşem yapıtları göstereceğiz. Sizler de uygun fiyatlardan bizden alacaksınız. Görüşmek üzere. Bahsetmiş olduğumuz köy evi projemiz hızla devam ediyor. Şantiye alanındayız. Mühendisliğimiz, ölçülerimiz, her şey. Evet arkadaşlar. Evet, ustalarımız da devam ediyor. Ee, bir takipte kalın. Köy evi projesi. Köy evi projemiz, ustalar canla başla çalışıyor arkada. Ee, köy evi projesi, yani size söylemiş olduğum üç odalı. Ustam kolay gelsin. üç odalı e, köy projemiz devam ediyor. Evi projemiz devam ediyor. Bu e, muntazam bir bina olacak. Sizlere de öğreteceğim. Kendi evinizi kendiniz yapacaksınız. Takipte kalın. Şantiye alanında ustamla beraberim. Şantiye alanında ustamız. Ustam kolay gelsin de. Ne yapıyorsun acaba?
Sağ olun. Ee, har çıkaracağız. Toprak topluyorum şu anda.
Ustam ev yapacağız. Bununla mı olacak?
Evet. İkinci katı çıkacağız bununla. Birinci katımız tamam.
Ustam size güveniyorum ama aynı benim ölçülerde yapıldı değil mi?
Hiç, hiç, hiç şüphen olmasın.
Size verdiğim çizimlerle yapıldı değil mi?
Hiç şüphen olmasın.
Tamam.
Kesinlikle aynısı olacak.
Tamam, sağ olun.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Evet.
Son olarak e, evimiz tamamlandı ustam.
Tuncay Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da biraz bir terslik var galiba.
Yok, tam birebir sizin verdiğiniz ölçüler. Malzemenin hepsini kullandık. Bir fayans kaldı. Onu da dışına yaptık mı?
Ustam biz üç odalı köy evi düşünmüştük.
Üç, üç odalı, buradan bölüyorsun. Bak şurası bir oda.
Evet.
Burası bir oda. Kümes burası. Bak şurası, evet, oturma odası, kiler.
Ha, oturma mı? Tamam, evet.
Burası. Bu. Kümes oldu biraz. Kümese benzedi ama yani sizin verdiğiniz ölçüler birebir. Aynısı.
Allah Allah.
Şu an aynısı. Hiçbir sıkıntı yok.
Tekrardan merhabalar. Ee, sanırım plan ve projede ufak bir hata yapıldı. Ee, biz size köy evi projesi olarak düşünmüştük ama köy kümesi projemiz e, gerçekleşmiş oldu. Takipte kalın. İnşallah daha bir dahaki sefere daha güzel olacak. Kesinlikle daha güzel olacak. Teşekkür ederim. Sağ olun. İnşaat projelerimiz devam edecek.